Selam arkadaşlar. Terraria yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün Queen Slime Slime'ı muhakkak keseceğim. Bir tane denedim. Ee, şu şu yaptığım silahla, okla kesebildim, kesebilmiştim. Yine aynısı olur diye umut ediyorum. Hani başlayalım şimdi kesmeye. Kesersek diye şey de yaptım. Sergisini de yaptım yani çıkabilecek itemleri de göstermeye çalışacağım. Şurayı başlatalım. Potları kullanıp hemen başlayalım. Bu arada e, şeye Cadılar Bayramı'nda bayramı döneminde olduğumuz için yaratıklardan şöyle bir çanta çıkıyor. Bu çantaları da işte içinden özel itemler çıkıyor. Özel kıyafet setleri ve tablolar çıkıyor. Bunları da videoda açmak istedim. Şöyle bir tane açalım. Ne çıkmış? Aa, şey çıktı. Yine aynısından çıktı. Olmaz ki. Çok zor düşüyor. Aşırı zor düşüyor bunlardan. Ama düştüğü zaman sadece bu etkinlikte verilen e, kıyafetlerden veriyor. O yüzden önemli. Benim için önemli. Şöyle güzel duruyor. Şu üstündeki kostüm de Jim'in kıyafetleri de bu çantalardan düştü. Bu neymiş? Bu da böyle bir şey. Yeşil cin. Aa, güzel oldu. Güzel oldu. Şunu da giysem aslında güzel olur ben ama ben üstündeki kıyafetleri seviyorum ya. Bunu şeye de götürebilirim. E, mezarlık biyomuna da götürebilirim. Orada güzel, hoş bir görüntü çıkaracağına inanıyorum. Bunun dışında başlayalım. Şimdi petimizi çıkartalım. Şuna basayım. Şuna basayım. Okla keseceğim. Oklara da işte Ikorok ve e, Flame, Kurset Arrow'lardan yaptım. Seri atışlarla güzel bir şekilde kesebilirim diye düşünüyorum. Örümcekleri çıkardık. Oklarımızı seriden kullanalım. Ve şu tarafta Hollow biyomu orada başlatalım. Başlatalım.
Şeyi Frost set yaptım üstüme. Mitril'le kesilmiyor. Master Mod'da oynadığımız için bayağı bir zorlaydı. Hani Mitril zırhta kesemedim. Mitril zırhla kesemediğim için bir üst zırhını yapmaya çalıştım. Sergisini açmadım da neden açmadım derseniz itemden şeyden, e, materyalden kalmadı. Bütün her şeyini yapamadım. Yap, yaptıklarım da zaten üstümde. E, bundan sonraki madene geçene kadar üstümde kalacak. Ondan sonrasını da yapacağım. O süre zarfında bulursam ondan öncesinde de açarım sergiyi. Yani olabilecek itemleri göstermeye çalışırım. Ama açamazsam da diğer zırha geçtiğim zaman eminim açacağım. Bunun, bunun damage'i yüksek. Damage'i yüksek olduğu için uzaktan uzağa kesebiliyorsun. Böyle oynayacaktım aslında. Oyunu böyle bitirmeyi düşünüyordum. Ama çok uzun, uzun mesafeye gitmediği için vuruş atakları çok da benim işime yaramıyor açıkçası. Ben uzaktan uzaktan böyle kaçarak vurabileceğim bir şey oynamam, oynamam lazım. Silahla da oynamak istemiyorum şu anda. İlerleyen zamanlarda güzel silahlar gelirse silahla da oynamayı düşünebilirim. Güzel taramalı silahlar oluyor. Ama şu an okla devam edeceğiz büyük ihtimalle. Orada fena nişan alırım. Hayır hayır hayır. Kaç saniye var? Yine öldürmesin beni ya. Motorlular geçiyor. Şunları böyle var ya. Aşırı ses çıkartıyorlar ya böyle motorlu arabayla. Çok sinir oluyorum ya. Lan tamam zevk alıyorsun anladım ama ben zevk almıyorum ya. Rahatsız ediyorsun. İnsanları rahatsız etmek neden bu kadar kolay? Yemin ederim anlamıyorum ya. Yapan arkadaşlar da lütfen biraz saygılı olun ya.
Böyle işte kesip kaça kaça kesiyoruz. Dediğim gibi öncesinde denedim. Hani olacak mı diye iki tane hüsranla karşılaştık video içinde. Bu sefer deneyeyim. Kesin olarak olursa çekeyim videosunu. Olmuştu. Öleceğim yine. on yedi saniye. Nişan alamıyorum. Nişan alsam. Ha, kestik. Kestik. O kadar uzaklaştım ki kaça kaça gittiğim için. Ve buradan. Bek düşmüş mü? Yok. Tüh. Çantalardan düşse çok güzel olur ya. Böyle arkadaşlar. Şimdi gidelim. Hemen sergisini göstereyim size. Yani hangi itemler düşebiliyor onları göstereyim. Bunun blokları olmadığı için ekstra bir şey yapmadım. Ee, ev yapmadım. Bunun yerine burayı değerlendireyim dedim. Bu şeyi Tropis çıkmadı sanırım sadece. Aynen Tropis çıkmamış sadece. Şunları da göstereyim. Bu zaten maske. Hani bu şekilde. Şu şekilde gözüküyor. Bu pet şöyle yanınızda küçük bir şey geliyor. Ama ben dinozoru kullanıyorum. Bu şeyden çıkardım. Silt bloklardan düşürdüm bunu. O yüzden şunu kullanmak istemiyorum. Şu kullandığınız zaman etrafınızda düşman varsa düşmana o şeyin Queen Slime'ın çıkardığı toplardan fırlatıyormuş. Ondan şöyle bir deneyeyim göstereyim. Bir tane düşman bulursak. Yani şu şekilde düşmanlara toplardan fırlatıyor. Açıkçası kullanılabilir. Hani güzel bir damage'i var. Pasif atak. Şeyler gibi, summonlar gibi. Şu pet arkadaşlar gibi. O yüzden bunu kullanmayı düşünüyorum. Hangisi daha iyiymiş? Bunda hiçbir şey yok. Neyse buff basarız onun sonra. Lan yıldızım gitmiş. Ben de diyorum niye uçamıyorum?
Şimdi yüzde dört demek falan bana kalsın. Şunu koyalım. Peti var. Petini de göstereyim şöyle. Bu da böyle belli süre uçabiliyor. Ondan sonra aşağıya düşüyor bu Q N B'nin e, şeyi gibi. Arısı gibi. Bu da böyle bir şeydi. Ben benimkisinden memnunum. Bunlar normal balon. Bu da böyle hook. Bende de aynısından, aynı, bende de aynısından var. Bu da şöyle bir şey. Doğrudan sizi ışınlıyor. Bir tane atabiliyorsunuz ama yani tutunma işlemini en güzel gerçekleştiren şey. İtem. Zırhı, zırh zaten burada. Ne veriyormuş? Üstümdeki zırhtan iyi değil. Hani bu zırhları yapmadan önce kullansanız daha iyi ama o zaman da çıkmıyor. Neye koymadık buraya? Yani maske. Bir de şu. Aynen, bunlar da bu kadardı. Bunu dediğim gibi kullanacağım ama neyin yerine kullansam? Şu oku, oku çıkarmam ya. Şu can yenilemesinin yerine kullanabiliriz. Bunları atalım. Bu arada şu şeyi aklımdayken hemen götüreyim. Mezarlık biyomuna. Şu mezarları da götürelim.
Buraya da böyle bir demir çit çektim. Şeyi nereye koyalım? Şuraya koyalım. Şurada sanki güzel durur. Hem ışığın olduğu yer. Evet, hiçbir şey yapmadan adamı kestik. Evet, olduğu gibi. Ama şu şurada çok gözükmedi ya. Bunu içeri koysam. Bir de nereye koyabiliriz? Şuraya koysam. Şunu şöyle bırakayım. Aynen, burada daha güzel durur. Şöyle. Bu video da böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz, he, şurayı da düzenledim. Ve bir geçit yaptım. Yani giriş çıkışım buradan. Bunu aslında biraz daha aşağıya koysam daha iyi olacak sanki. Aynen, böyle daha iyi oldu. Dokunabiliyoruz mu? Aynen. Burası da böyle duvarın arka planını da aynı renk yaptım ki şu görüntüm bozulmasın. Şurayı. Bunları açmış. Burası da açmış. Şurayı da çalıştırayım. Hemen şuradan Mongolova tıkladık. Evet. Hepsi toplanmış gördüğünüz gibi. Hiç uğraşmadan bütün şeyleri farmlayabiliyoruz. Orayı tekrardan açalım ve tohumlarımızı yerleştirelim.
Bu, buranın sistemi de şöyle. Bu içlerine şunlardan ve kablo döşedim. Kablolar yine renkli. Tuşa bastığımız gibi buradan tuşa bastığımız zaman buralar yok oluyor ve e, itemleri, şeyleri, çiçekleri doğrudan toplayabiliyoruz. Şunlar da açsın. Burada da yirmi altı tane çiçek çıkmış. Bunları da bu tarafa aldım. Diğer şey yetiştirmeye başlayacağım çiçekler gibi. Sandıkları burada yani hepsini. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir bölümde. Şurada bak şey, Cadılar Bayramı'na özel yaratık. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Çıktı mı çanta? Yok. Çanta çıksaymış iyi olurmuş. Burada da kapılardan var. Tallgate. E, petinizle geçebileceğiniz kapılardan. Ben genelde bunlardan kullanmayı tercih ediyorum. Yaratıklar daha zor açıyorlar bunu. Bu arada bu tarafa da ne yapacağımı buldum. Burayı da e, düzenleyeceğim baştan. Yine camla kapatacağım her tarafını. Yani şu alanın olduğu yere kadar camla kapatmayı düşünüyorum. Neyse, bitiremedik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.